Merhaba. Öncelikle belirtmek isterim ki yokluğumun bu kadar fark edileceğini hiç düşünmemiştim. Dolayısıyla hocam neredesin? Adem Helvacı niye yazmıyorsun? Videolar nerede diye soran bütün dostlara hem teşekkür ediyorum hem de selam olsun diyorum buradan. Uzun zaman oldu, farkındayım. Fakat biliyorsunuz son dönem videolarımda sizlere ısrarla belirttiğim bir durum vardı. Hayatımızda yeni bir döneme geçelim. Ticaretten elimizi çekelim. Bundan sonra tamamen dernek faaliyetlerine yönelelim. Biliyorsunuz Bilinçli Tüketici Derneği adında kurduğumuz bir derneğimiz var. Dolayısıyla tüketici elektroniği üzerine ağırlıklı olmak üzere daha bilinçli bir tüketici toplumu oluşturabilmek adına biz de destek vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Yine bilginiz dahilindedir, bir e, hakem heyetinde komisyon üyesiyim. Dolayısıyla yeni dönem videolarımızda sizlerde daha fazla tüketici elektroniği ve altı bin beş yüz iki sayılı Tüketici Koruma Kanunu, Türk Borçlar Kanunu, Türk Ticaret Kanunu, Satış Sonrası Hizmet Yönetmeliği, Garanti Belge Yönetmeliği gibi e, tüketicinin e, faydasına e, sonuç çıkarabilecek her türlü e, yoldan ilerleyip e, sizlere daha e, detaylı e, haklarınızı koruyabilmeniz adına videolar aktarmaya çalışacağım. Neden bu yola girme gereği duydum onu da söyleyeyim. E, komisyonda incelediğimiz dosyalarda reddedilen bazı durumları görüyorum. Aslında tüketici haklıyken eksik evraklar, yanlış beyanlar, yanlış izlenen yol, yanlış şikayet edilen e, işletmeler nedeniyle ne yazık ki dosyalar kanuna göre, yönetmeliğe göre reddedilmek zorunda kalınıyor. Hatta ben şöyle bir örnek vereyim size. Buradan e, Trendyol'a ve Adore Mutfağa da bir sesleniyorum, selam ediyorum. Sizinle işimiz var. Çünkü o bana teslim etmediğiniz masa yüzünden ben evin patronundan izin alıp mutfakta böyle bir yer buluyorum kendime ve e, izleyenlerimle, takipçi dostlarımla ancak buradan iletişim kurmak zorunda kalıyorum. E, işte yeni dönem videolarımızda Trendyol ile de çok işimiz var. Hepsi buradayla çok işimiz var. Sizlerin ön planda Trendyol olarak gördüğünüz ancak malı satın aldığınızda size malı gönderinin Osman Kezban Nuri olduğu ile olduğu durumlarla karşılaştığınız e, sorunlarda neden e, şikayet edilen tarafın Trendyol olması ve Trendyol'un ne kadar rahatlıkla vallahi bizi ilgilendirmez ki biz satmadık ki şeklinde böyle inanılmaz yüzsüzce hareket edebildiğini, nereden bu gücü aldıklarında yeni dönem videolarında sizlere sıklıkla aktaracağım. Neden bu bilgisayar malzemelerinin içerisinden size video çekiyorum onu da söyleyeyim. Sevgili Umut Koçak, TeknoSeyir'den sevgili Umut, sağ olsun onunla bir görüşmemiz esnasında artık benim bilgisayarın Birinci Dünya Savaşı'ndan falan kaldığı ortaya çıkınca yeni bir sistem toplama zorunluluğu doğdu. Ben kendime sistem toplamak için işte A M D Ryzen beş üç bin altı yüz, işte B dört yüz elli e, anakart, işte ne bileyim Sharkoon'dan e, Power Supply gibi unsurları sipariş ettim. Fakat e, kıskanç bir bacanağım var. O kıskanç bacanağım e, sevgili Murat dedi ki sana topluyorsan bana da topla. O zaman ne oldu? İster istemez benim kendim için sipariş ettiğim malzemeleri birkaç gün sonra yine ona da sipariş ettik. Ee, anakart, e, işlemci ve ekran kartı konusunda e, ortak hareket ettim. Ancak bilerek güç kartı konusunda e, daha önceden çok bilinmemiş olsa da GameTek'in yedi yüz elli wattlık bir e, güç kaynağını tercih ettim. E, bizim forumdan, tavsiye forumdan sevgili Umut Barış çok isyan etti. Adem abi alınır mı Allah aşkına öyle güç kaynakları diye. Haklıdır. Fakat şöyle bir durum var. E, ikiz iki bilgisayar toplamak istemedim. Sadece işlemci, anakart, hani benim için önemli detayları e, onlara sadık kaldım. Fakat diğerlerinde bazı ölçümlemeleri yapabilmek istedim. Biliyorsunuz ben sürekli olarak klima, çamaşır, bulaşık makinesi, televizyon, bunların hep güç değerlerini, tüketim verilerini, datalarını log olarak alıyorum ve karşılaştırma yapıyorum biliyorsunuz. Dolayısıyla bir Sharkoon'un güç kaynağı ile GameTek'in güç kaynağı arasındaki ölçümlemeleri de yapıp bunları da size sunabilmek isterim. Benim için her şey, bu ölçümlemeler çok önemli. Her şey çok detaylı ilerliyor. Dolayısıyla yeni dönem videolarında daha önceden olduğu gibi televizyon incelemelerine devam edecek olmakla birlikte bundan sonra monitör incelemelerine de e, başlayacağım. Hatta bu doğrultuda önce L G'den bir tane yirmi dört M L altı yüz aldım. Samsung'da satın aldım bir tane, yolda o teslim edilecek. E, muhtemelen en geç bir hafta içerisinde diyorum. İnşallah Trendyol e, on gündür teslim edemediği masayı teslim ederse e, odanın bütün kurulum işlemlerini bitirip sistemi oturtup ondan sonra oradan sizlerle videoları paylaşmaya devam ediyor olacağım. Dolayısıyla yeni dönemde e, monitör incelemelerinde devam edeceğim. Daha detaylı bilgileri de sizlere aktaracağım. Bu videoyu sadece sizlere hem merakınız, ilginizden dolayı teşekkür etmek hem de birkaç güne kadar görüşeceğimizi haber vermek için çekme gereği duydum. Sabrınıza, sevginize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.